Abla, çok heyecanlandım ya. Becerebilecek miyim sence?
Neyi beceremiyorsun kız? Allah Allah. Alt tarafa adama çarpacaksın. Ondan sonra da gözlerin konuşsun tabii.
Nasıl yani?
Ne demek nasıl yani? Ay kız sen de hiçbir şey bilmiyor musun? Aa bak, böyle gözünün içine bakacaksın oğlanın, değil mi?
Heh, tamam.
Heh. Haydi yürü sen ya. Haydi.
Pardon, pardon. Görmedim gerçekten. İyi misiniz?
Önemli değil.
İyi günler.
Kız, ne oldu? Bakabildin mi gözünün içine? Aranızda bir elen Türklenme oldu mu?
Yok abla ya. Ne elektriği? Yüzüme bile bakmadı, tanımadı ki beni.
Değil mi ya? Allah Allah. Niye ki ne? Ay elbise de pek yakıştı halbuki ya. Neyin olsan yaptık ya. E Hatice ya. E Hatice ya.
Ne?
Ya kızım böyle... Ya insan bir ruj sürmez mi? He? Gözüne şöyle bir sürme çekmez mi? İki tane allık atmaz mı? Olduğundan gelmişsin böyle ya. Ya her bir şeyi ben mi akıl edeceğim? Ha işte bak. Gül gibi fırsat kaçtı gitti. Artık sen derdine yan.
Ya unuttum ya, ne bileyim.
Bileceksin. Emeksiz hiçbir şey olmuyor. Bil bunu. Neyse. Haydi üzülme, üzülme. Sen beni düşünme. Artık başka bir şey düşüneceğiz. Yürü, yürü beceriksiz, yürü.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.